Zorunlu din dersleri kaldırılsın.
Zorunlu din dersleri kaldırılsın. Zorunlu din dersleri kaldırılsın.
Dostlar, canlar, bugün hepinizin bildiği gibi 2020-2021 eğitim öğretim yılının yarı uzaktan yarı yüz yüze ilk günü bugün kısmen başladı. Biz basın açıklamamızı cemevimizin yanındaki Necatibey İlkokulu'nun önünde yapacaktık. Öyle planlamıştık. Çünkü yıllar yılı biz bu hakkımızı böyle kullanıyoruz. Ancak emniyetin İl Hıfzı Sıha Kurul kararını gerekçe göstererek orada yapacağımız basın açıklamasına izin vermedi, müdahale edeceğini, herkesi gözaltına alacağını söyledi. Şunu açıkça baştan ifade edelim. Biz bundan asla korku duymuyoruz, kaygı duymuyoruz kendimizden doğru ama oradaki çocuklar bizim çocuklarımız, bizim çocuklarımızın tırnağına taş değmesine izin vermeyiz, istemeyiz. Bu anlamıyla açıklamamızı bunu öncelikle buradan protesto ederek cemevimizde yapacağız. Bütün alanlar bizim, her yer bu yanıyla açıklamamızı her alanda, her yerde yapabiliriz. Dün de yaptık, bugün de yapmaya devam edeceğiz. Basına ve kamuoyuna. Eşit yurttaşlık için zorunlu din dersleri kaldırılsın, AHEM kararları uygulansın. 2020-2021 eğitim öğretim yılı yaşanan pandemi sorunu ile birlikte belirsizlikle başladı. Her birimizin korku, kaygı ile izlediğimiz bu süreçte başka sorunlarımızı unutmuş durumdayız. Bir yandan sağlığımızı her yanıyla tehdit eden pandemi, diğer yandan pandemiyi fırsata çevirenler yaşam alanlarımızı daraltmış durumdadır. 2020 Mart ayından bu yana kapalı olan okullar ile zaten eşitsiz koşullarda olan yoksul emekçi halkın çocukları kent koşullarında yaşıtlarıyla vakit geçirdikleri, sosyalleşme için bir araç olan okullardan geri kalmış durumdadır. Bugün kısmen açılan okullarda önlemlerin yeteri kadar alınmadığı, sistemin oluşturulmadığı bu süreçte bizleri bekleyen daha büyük tehlikelerle karşı karşıyayız. Eğitimin bir yandan uzaktan, bir yandan yüz yüze devam etmesi planları, eğitim sistemindeki köklü ve yapısal sorunlara salgın da eklenince Alevi öğrenciler başta olmak üzere dili, kültürü, inancı yok sayılan emekçi ailelerin çocukları için interneti bulunmayan, bilgisayarı olmayan, temin etmeye çalışsa sosyoekonomik koşullar ortada. Derken kriz derinleşmekte. İnternete erişmeye çalışan bir çocuğumuz çatıdan düşerek hayatını kaybetti. Sürecin bir başka toplumsal boyutu ise ev içindeki geçimsizlik artmakta. Bu durum da kadına ve çocuğa şiddet olarak dönmektedir.
Bütün bu koşulları her bir can farklı farklı yaşarken bugün bizler taleplerimizde ısrarı dile getirmek istiyoruz. Canlar, Aleviler olarak uzunca bir süredir zorunlu din derslerinin kaldırılması ve din derslerinden muafiyet taleplerimizi eşit yurttaşlık talebimizin gereği olarak dile getiriyoruz. 12 Eylül Anayasası'yla zorunluluğu anayasal güvenceye alınan zorunlu din dersleri, zulmü dün adı başka olan hükümetler tarafından, bugün ise AKP tarafından artırılarak devam ettirilmekte. Yani gelenekselleşen yok sayma devam ediyor. Bizler zorunlu din dersleri kaldırılsın derken egemen olanlar yaşamın her alanını zorunlu din eğitim merkezlerine dönüştürme gayretinde. Toplumun laik eğitim talepleri görmezden gelindiği gibi eğitim anlayışı giderek daha gerici, cinsiyetçi, tekçi, ayrımcı hale gelmiş. Tek tipçi ulus devlet sisteminin bir yansıması olarak demokratik ve ana dilinde eğitim talepleri görmezden gelindiği gibi bilimsel eğitim esamesi dahi okunmamaktadır. Alevi inanç kırımı olarak da adlandırılabilecek bir asimilasyon mekanizması olarak işlev görmektedir zorunlu din dersleri. Çocuklarımız kendi inanç, yaşam ve felsefesini öğrenip yaşayacağı yerler okullar değil, kendi inanç yerlerimizdir. AKP iktidarı uyguladığı eğitim politikasıyla kendi dindar kadrolarını yaratmaktadır. Yürüttüğü gerici politikalarla toplumu karanlığa sürüklemektedir. Zorunlu din dersleri, seçmeli din dersleri, yaygınlaşan İmam Hatip liseleri derken tekçilik büyümektedir. Dinsel eğitim için ideolojik zihniyetini derinleştirme yolunda daha da ilerleyeceğini göstermiştir. Eğitimin kamusal bir hak olduğu silikleştirilerek özelleştirilmesi, paralı hale getirilmesi, eşitsizlik ve ayrımcılığı da beraberinde getirmektedir. Bunu 4+4 eğitim sisteminden biliyoruz. Bunu paralı ve dinsel eğitimin kamusallaştırılmasından biliyoruz. Bunu İmam Hatip liselerinin yaygınlaştırılmasından biliyoruz. Özel okullara teşvikin artırılmasından biliyoruz. Ancak bu bildiklerimiz bizim aynı zamanda karşı çıktıklarımızdır. Kısacası zorunlu din dersi sadece Alevilerin talebi olduğu için değil, egemenlerin hükmetme politikasının eğitim sistemi haline dönüştürülmesi nedeniyle herkesin karşı çıkması gereken bir durumdur. Bir yandan özel okullara, diğer yandan sürekli tecavüz ve istismarlarla gündeme gelen gerici tarikat okullarına ve vakıflarına çocuklarımız emanet edilmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu tarikatlarla
İmzaladığı protokoller Bütün eğitimi
Fiilen bu tarikatlara verdiği daha önceki yıllarda Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri olarak ifade ettik. Yaşadığımız süreçte bugün en çok tarikatları tartışıyoruz. Diyoruz ki eğitim sistemi her şeyden önce bilimsel ve laik olmalıdır. Eğitimde laiklik biz Alevilerin vazgeçmeyeceği bir taleptir. Çünkü ancak laik bir eğitim ve yaşam biçimiyle inançlar, düşünceler, kültürler özgürce kendini ifade edebilir. Laiklik ilkesiyle inançlar kendi kurallarını, geleneklerini sürdürebilme olanağına sahip olabilirler. Laiklik sorunu bir demokrasi sorunudur. Yani taleplerimizin karşılanmasının ilk adımı demokratikleşmedir. Ancak ülkemizde kurulduğu günden bugüne demokrasinin kırıntısını bile görmüyoruz Aleviler olarak. Baskılar, yok saymalar ile asimilasyon politikaları devam ediyor. Siyasi iktidar AİHM kararlarını ihlal etmektedir. Hasan ve Eylem Zengin'in açtığı dava 2007 tarihli kararında AİHM dersin nesnel, çoğulcu ve eleştirel olmadığını, farklı dinler ya da inanışlara ilişkin yeterli bilgi içermediğini, bu nedenle zorunlu tutulamayacağını belirtmişti. Bu kararın gereği yapılmadı. Yıl 2011, 14 aile tarafından Türkiye aleyhine zorunlu din dersi ile ilgili AİHM'e yapılan başvuru 16 Eylül 2014'te karara bağlandı. Bu kararda eğitim hakkının ihlal edildiği belirlenerek zorunlu din dersinin ailelerin inanç özgürlüğü üzerinden yeniden düzenlenmesine karar verdi. Bu kararın da gereği yapılmadı. Verilen bu karara neden uyulmadığının sorulması üzerine Türkiye'nin Türk hükümeti söz konusu 1448 ve 04 nolu kararın uygulanması, benzer ihlallerin önlenmesi ve tedbirlerin uygulanması için önlem alacak cevabı vermesinin üzerinden geçen bunca zamana rağmen yine hiçbir adım atılmamıştır. İhlaller ile ilgili tedbir almak bir yana, zorunlu din eğitimi kapsamında derslerin çeşidi çoğalmış, bütün okullar İmam Hatip olmuş. Ana sınıflarından başlayan tekçi din eğitimi yaygınlaştırılmıştır. AİHM kararları uygulansın. Okullarda çocuklarımız ezberci değil, bilimsel eğitimle yaratıcı, araştırmacı gelişsin. Tekçi değil, çoğulcu, objektif bakış açısı kazansın. Ana dilde eğitim istiyoruz. Çünkü en iyi eğitim ve öğretimin kendi dilinde ve kültüründe oluşup gelişeceğine inanıyoruz. Birlikte, bir arada eşit olmanın şartları yerine getirilsin. Çünkü eşit yurttaş olmadan hiçbir talebin yaşamda olmayacağını bilerek buradan bir kez daha ifade edelim. Eşit, parasız, bilimsel, laik ana dilde eğitim haktır. Zorunlu din dersleri kaldırılsın. Diyanet İşleri Başkanlığı kapatılsın. Cemevlerimizin ibadethane statüsü tanınsın. Eşit yurttaşlık talebimizin gereği yapılsın.
Taleplerimiz kabul edilinceye kadar hak mücadelemiz sürecektir.
Zorunlu din dersleri kaldırılsın.
Zorunlu din dersleri kaldırılsın. Zorunlu din dersleri kaldırılsın.
Diyanete değil, eğitime bütçe.
Diyanete değil, eğitime bütçe.
Diyanete değil, eğitime bütçe.
Teşekkür ederiz.
Babuş.